Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma, mutfağıma hoş geldiniz. Bugün de böyle kışlık dolmalık biber aldım arkadaşlar. Bunları böyle birazcık kızartıp sonra da soğumaya bırakacağım. Soğuduktan sonra poşetleyip derin dondurucuya kaldıracağım arkadaşlar. Kızartmamız şöyle hafiften bir kızaracak. Böyle kızardı mı dolapta daha taze kalıyor. Ben biberleri önce yıkadım. Sonra da içlerini boşalttım arkadaşlar. İçlerini boşalttıktan sonra sularını aldım. Ondan sonra da böyle birazcık sıvı yağda hafiften bir kızartıyorum. Böyle olunca daha lezzetli oluyor kışın. Çiğdem de koyabilirsiniz buzluğa ama çiğdem lezzetli olmuyor. Böyle bir hafif kızarınca daha lezzetli oluyor. Kışın dolma yaptığınız zaman farkını anlayacaksınız. Yani kızartmam da gördüğünüz gibi şöyle hafiften. Yağ sıçraması olur. Birazcık elim yanabilir. Evet, bu kadar kızardıkları yeter. Şimdi bunları böyle tek tek buraya alıyoruz arkadaşlar. Sağını solunu birazcık böyle çevirip kızardıktan sonra çok fazla kızartmamıza gerek yok. Evet, şimdi yenilerini koyuyoruz tavamıza.
Kışın sizin de bildiğiniz gibi dolmalık biberlerin fiyatı çok fazla oluyor arkadaşlar. Böyle yaparak ev ekonomisine katkıda bulunabilirsiniz siz de. Yani kışlık biberlerinizi böyle yazdan hazırlayıp buzdolabınızın buzluğunda saklarsanız kışın da elinize hazır gelir. Dolmalarınızı yaparsınız. Birazcık yağ ekleyeceğim ben. Yağını çok fazla koymuyoruz. Herhangi bir tuz falan serpmiyoruz arkadaşlar. Tuzsuz böyle yağda bir iki çevirip sağlı sollu kızarttık mı tamamdır. Poşetlerken de soğumadan asla poşetlemiyoruz. İyice soğuduktan sonra. Eskiden ben çiğden koyuyordum. Çiğ çiğ böyle içlerini yıkayıp temizledikten sonra poşetleyip koyuyordum. Sonradan böyle kızartıp koydum. Böyle daha lezzetli olurdu biberlerimiz. Daha bir taze ve lezzetli oluyor arkadaşlar.
Buzdolabı poşetine de böyle mesela diyelim bir pişirimlik beş on tane bir poşete koyup ağız içinin havasını da bir pipet yardımıyla alıp ondan sonra buzluğa kaldıracağım arkadaşlar. Eğer siz de böyle yaparsanız kışın dolmalık biber alma derdiniz olmaz. Ben biraz gen alacağım. Bu bizim aileye az. Bir beş altı kilo yine alıp yapsam tamamdır. Şimdilik bu kadar aldım. Bunları yapıyorum. Evet, gördüğünüz gibi kızarması da bu kadar yani hafifte.
Bunlar soğudukça daha da yumuşayacaklar. Hem dolapta fazla yer de kaplamaz. Evet, poşetlemek için iyice soğumasını bekleyeceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, biberlerimizi kızarttıktan sonra soğumaya bıraktık. Ondan sonra böyle poşetledim. Bir poşeti de böyle kırmızı biber. Ben kırmızı dolmayı daha çok sevdiğim için bir poşet de öyle ayrı yaptım. Şimdi bunların ağzını vakumlayacağım arkadaşlar. Nasıl vakumlayacağım? Şöyle bir pipet yardımıyla göstereyim. Poşetimizin ağzını böyle büzüyoruz ve buradan da içindeki havayı çekiyoruz. Gördüğünüz gibi içindeki hava çekildi. Biraz daha çekeyim. Elim boş olduğu için hava geri doldu.
Evet, böyle de vakumladık. Hem dolabımızda fazla yer almaz, hem de içinde hava kalmadığı için dolmalık biberlerimiz tazece kalır böyle arkadaşlar. Tazeliğini korur gördüğünüz gibi. Hem de dolabımızda fazla yer almaz. Böyle dolap poşetleri de çok iyi işimize yarıyor vallahi. Şimdi yine bunu böyle bir pipet yardımıyla havasını alalım. Evet. Bunu da havasını aldık arkadaşlar. Eğer biberimizi hafiften kızartmasaydım böyle yumuşak olmazdı. Çok yer kaplardı dolabımızda. Hem de lezzeti güzel oluyor böyle kızartınca. Neredeyse içinde iki sıra koyduğuma göre üç, altı, dokuz, dokuz da o tarafta sekiz, sekiz, on altı, on yedi, on sekiz tane biber var. Yani tam bir yemeklik. Evet, gördüğünüz gibi vakumlandı. İçinde hiç hava kalmadı arkadaşlar. İleride iki bu kadar yine alıp dolaba koysam tamamdır. Evet arkadaşlar. Bugünkü videomu da burada sonlandırıyorum. Sizler de yapar denerseniz kışın çok işinize yarayacak eminim. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar.